Ulan kahretsin be. Ben bittim ulan. Ulan adaya uzun bacakların yanına kaçmaktan başka çarem kalmadı lan.
Burada olman yanlıştı zaten, yılan. Neye yanıyorum biliyor musun? Bazı saf diller senin gibi ithal özgürlükçülere kanıyor ya. İşte buna çok yanıyorum.
Kahretsin be.
Seni ithal fare seni. Ulan sen bu milleti, bu devleti sahipsiz mi sandın lan?
Ah! Ah! Serdar! Serdar! Durdur şu manyağı. Ah!
Aslanım bu ne? Adam gibi işinizi yapsanıza. Ulan dört şehit verdik bugün, akıllanmadınız mı siz ha?
Lan! Lan bırak onu! Bırak lan! Ulan! Ulan yaşatmam hiçbirinizi. Dünyanın öbür ucuna kaçsanız da bulurum lan sizi.
Ha, şuna bak sen. Yılanın bir oğlu varmış.
Yanlışınız vardır komutanım. Bundan ana filan olmaz.
Ulan verin onu! Verin!
Şahin, Aslı'ya bulup bunu bana göndereceksiniz. Siz dönün. Bizim Celil'le bir işimiz var.
Tamam komutanım. Hadi.
Kaldırın bakayım. Bana bak yılan. Şimdi yaptıklarını ödeme zamanı geldi.